Şu soru cevap. Niye açılmıyor? Ha.
Var. Asabınız bozulabilir. Ben okumayayım hocam.
Ne demiş? Ananın
Maçı penaltı pozisyonu diyor hocam. TS maçı
Trabzon'un penaltısı verilmedi. Halil Umut bugün Trabzon'u yedi.
7.
Net penaltı.
Gel bir soru olarak soracağım size. Sinan abim benim sayfayı beğeniyor mu diyor. Bu Instagram'da sizin videolar dönüyor hocam, o sayfalar.
Evet.
O sayfalar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Süper.
Eğleniyor musunuz hocam?
Harika, çok eğleniyorum. Bazılarını da like'lıyorum hemen.
Aha.
Çok yaratıcı.
Evet. Onu görüyorlar hocam. Hocam bir soru daha var.
Buyur canım.
Bu birazcık terbiyesizce ama.
<laughs> Ay, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kaç kilometre demiş adam.
Ne kaç kilometre?
Neyi anlıyorsan o hocam.
Ayıp.
Evet, ayıp birazcık ayıp.
Ayıp ya.
Beşiktaş bu sene ne olur?
5. veya 6. olur en fazla.
Adam olana çok mu hocam?
Yok.
Ya az adam.
Beşiktaş'a ama bu sene 5. veya 6. olur. Süper Kupayı alır.
İnşallah. Soracağım. Ya buna göre hakikaten hani saygı kazanabilirsiniz, kaybedebilirsiniz.
Söyle canım. Sıkıntı yok.
Ronaldo mu Messi mi?
Messi her zaman.
Her zaman Messi hocam.
Sabahtan akşama kadar Messi.
Ronaldo topçu mopçu değildir.
Yok, Ronaldo. Ronaldo iyidir. Ronaldo da büyük topçu ama Messi daha.
Evet. Sinan Engin TikTok kuracak mı?
Yok, TikTok ama takip ediyorum. Kendi videolarımı da takip ediyorum. Çok tıklanıyor.
TikTok adam mıdır?
Adam değil.
Adam adam değil. <laughs> 8 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz hocam?
Yaşarsam
Allah uzun ömür versin hocam, demeyin öyle.
Çeşme'de.
Çeşme'de. Hocam <laughs> biliyorsun işini hocam. <laughs> En sevdiği futbolcu. Hocam bir ligden söyleyin, bizim ligden. Beşiktaş'tan söylersiniz büyük ihtimal. Bir de komple.
Türkiye'de.
Ha, Türkiye'de.
Ghezzal'ı seviyorum.
Bütün dünyada da olabilir.
İyi futbolcu. Dünya.
Kimler hocam?
Messi ve Ronaldo.
Messi. Nasıl Ronaldo hocam?
Ronaldo'yu seviyorum.
Hakikaten hocam Ronaldo.
Messi bir numara, Ronaldo iki numara.
Ronaldo topçu mopçu değil hocam. <laughs> Bu özel, bu kendim soruyorum size. Ben diyorum ki kötü bir forvet arıyorsanız Chelsea'ye bakın. Ne kadar kötü forvet varsa Chelsea'de.
Hocam bravo. <laughs> Gayet güzel bu arada. İyi, ben beğendim bunu. Daha şey, o Tolunay kanalına gitti mi o video?
Gitti gitti abi, bak gir. Direkt hesabına.
Abi harbiden.
Kanka hangi taraftan gitmek istiyorsun?
Harbiden.
Aha. Oo çok uzun lan o.
Bu da 32, o da 32.
Aç 32 gidek ya, kısa olsun.
32.
Kaç kilometre? Kilometrelere bak.
Burası 20, diğeri 27.
Bak 7 kilometre olmuyor. 7 kilometre az mı?
Burada trafik var mıdır acaba?
Giriş yapıyorum tekrardan.
İstanbul ve trafik derdi.
Evet, video değişiyor.
Yani giriş yap abi, giriş yap. Yan çeki bu amına Kapat
Amına koyayım ya.
Ne bileyim abi.
Barış lan giriş cümlesi yazsana ama.
En kötü ana olarak kalır ya, bir şey olmaz.
Evet Tol, sen giriş Falan filan dersin.
En kötü iki olur.
Bari az kalsın yine giriş yapıyordum. Öndeki arabanın götüne giriş.
560 görünce ben de şok oldum ya.
Arabayı satacağım ama açıklamaya full benzin yazacağım yani önemli kısım full benzin. Abla olmasa arabayı yıkatacaktım. Baksana iyi bu. Yakın çekim alalım şuraya. Kuş boku var.
Hemen geliyorum abi, bir daha göster.
Kuş boku. Sağda niye bu kadar trafik var ya?
Sağa dönüyoruz abi, trafik dedim ben.
Abi bu İstanbul'un bu trafik olayı ne zaman çözülecek ya? Lan kameram dondu.
Kısa yol.
Hayır.
Cuma günü normal ya. Buradan 37 dakikada gitmemiz de bir.
Cumartesi olan bugün.
Cumartesi günü normal ya. Zortlattık Fatih.
Aynen öyle kanka.
Hiç sıkıntı yok abi.
Sen zortlattın mı?
Yok.
Niye lan? Zortlatsaydın ya.
Fatih utandı.
Sinan hocamın yanında zortlatma ondan sonra.
Hakem sıçtı.
Bizi diye yapma diyor, seni severim ederim diyor ama ne kadar yanımda osuran varsa.
Hakem sıçtı. Bu full time çekmek zorunda değilsin kardeşim.
Ben çekiyorum abi, ne var ya?
Ara kapat.
Allah Allah.
Şunu zayıf. Ben sana onu söyleyeyim. Bu kadar ışık olur mu? Kaç paralık araba bu ya?
Fatih Gayet iyi gözüküyorsun ama. Bak,
Öyle mi kanka?
Pompacı hala yayındaydı. Duşa girmeden bir TikTok'a bakayım dedim.
Hala mı?
Kanka.
Hala yayın yapıyor inanamıyorum. Palabıyık vardı ya bir tane, hatırladın mı onu?
Bu adam o sakalı da nasıl tutuyor ben de onu anlamıyorum.
Oha.
Dün 2'ydi ama.
Abi onun bence harbi dinleyicisi var ya.
Kimin?
O dayının.
Palanın mı?
Bence var. Yaşlı dayılar dinliyordur bence.
Yaşlı dayı olsam çok affedersiniz hanımefendi izlerim. Evli barklı biri olmasam tabii yani. Ne kadar yaşlı dayı varsa.
Fatih alttan ısıtmayı açtın mı, alttan ısıtmayı?
Alttan ısıtmayı hemen açıyorum.
Alttan ısıtma benzin yediğini biliyor muydun?
Orada FE yazması lazım kanka.
He. Yazmıyor mu?
Alttan ısıtma benzin mi yiyor? Ha? Burak?
Ben bilmiyorum abi.
Sen nereden bileceksin zaten? Sen
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
En fazla PUBG'deki arabayı bilirsin.
Yazmıyor. Bu pahalı araba. Sen anlamazsın.
Lise 1'de vardı ya bir tane. Mantık mıydı? Neydi o?
Mantık.
Lise 1'in ama.
PQ.
Babam bir kere toplantıya gitti, sonra daha gitmedi.
Bak nasıl geçti zor zor.
Baba işte bu. İşte bu bebeğim. O ne? Hangi araba acaba?
Fatih heyecanlı mısın? Buluşmak Harbi mi?
Çok heyecanlıyım abi. Şu an en büyük yani hayattaki ulaşabileceğim, bak ulaştığım demiyorum.
Daha üstü yok.
Ulaşabileceğim en büyük başarı.
Daha üstü yok hocam.
Aynen öyle abi.
Sinan Hoca'dan daha üstü varsa onun Sen Instagram'da takip ediyor musun?
Tabii ki de.
Evet hocam. Ya ayıp olur.
Ben etmiyorum abi, ben edeyim.
Bir Sinan Engin, bir de Hazbullah. Diğerleri hep arkadaşım bak başka ünlü takip etmiyorum. Ronaldo'yu dahi takip etmiyorum.
Ben de etmiyorum Ronaldo'yu. Ronaldo ama Filistin'e yardım etmiş. Buradan tebrik ederim. Bu tarz insanlardan biraz dedim size.
İleri alacağım. Burada bir gitsinler de. Trafiği ben görmekten daraldım abi çünkü.
Kaçkar TV.
Ha.
Problem.
Vallahi trafiği görmekten daraldım. Yemin ediyorum.
Sağ sağ.
Bu A101 poşetini yere kim attıysa onun
Hiç alışkın değilim değil buna.
Abi yok yok, Kıbrıs'ta yok böyle bir trafik çünkü.
Ya. Yani. Diyorum ki kaç para korudun? Orası çok heyecanlıyım ya valla. Bir neyi gerçekleşiyor? İnsanların hayali gerçekleşiyor sanki.
Bak bir gün Rezal'ından Jason Momoa'yla ben. Tabii bu Türkiye'de olmayacak yüksek ihtimalle de yapacağız bunu. Önemli.
Kayıp babamla tövbe.
Yayını alır mı seni?
Ben olsam beni yayına almazdım ya. Az bir şey izlediyse beni almaz bence. Ya bugün tek ümidim iki kişiler. Onur abiyle Sinan abi. Belki oradan konuşursak, content olursa. Belki arka planda da olabiliriz, onu da bilmiyorum. Kamera arkasında oturup arada ya Sinan hocamın fıkralarına birinin gülmesi lazım. Sinan hocam ilk 9.30'da geldi dedi o telefonda konuştuğumuzda WhatsApp'ta.
Bana 10.5 Bir saat beni az görmek 4 kere işedim ya, 4 kere.
Şu müzik beni kanser etti ama ya. Telifsiz açacaklar diye.
Hiçbir şey içmeden 4 kere işedim. Harbiden kanımdan veriyorum herhalde. Arkadaşlarımız okudu, onlar da bir bok olamadı.
Yola bakıyor musun?
Biz de bir bok olamadık. He?
Yola bakıyorum.
Kimse bir bok olamadı.
Düğüne gelmedi.
Düğüne gelmedi. Bir FIFA videosuna çağıracağım Sinan hocam. Bir de soru cevap yapabilirim. Bizimkilere hani Instagram'a atarım. Sizin hakkınızda bizimkiler diye bahsetmişim. Instagram'daki arkadaşlar beni takip edin. Siz bizi ne kadar hoş değil. O zaman Sinan hocamı Instagram'dan, benim de Instagram ve Twitter'dan takip edersiniz. Bize şeref verirsiniz. Ben de eksik. <laughs> Sinan hocam'dan fazla. Tabii yüz yüzeyken aklıma gelmeyecek hiçbir şey. Soramayacağım büyük ihtimal. Çünkü o heyecan biliyorsunuz siz. Yani bir erkeğin çıkabileceği maksimum seviyeye çıkıyoruz inşallah. Bugün ben bir kere şeye gittim. PUBG New State'in lansmanına gittim. Orada geldiler, dediler makyaj istiyor musun? Dedim yani gerek var mı? Sinan hocamla ya çok ayrı seviyorum Sinan hocamı harbiden ya. Yani osursa gülerim, o derece seviyorum. Osursa herkes güler gel. Bana sorsalar Cem Yılmaz mı? Cevabını vermem bile.
Ben buna cevap bile vermiyorum.
Ya bu arkada iki tane pezevenk arkadaşımı getirdim. Soğan yediler ya. Ya Sinan hocamla görüşürüz. Pezevenkler soğan yenir. Daha üst seviyesi yok abi. Daha gerçekten daha üst seviyesi yok. Adam gelmiş soğanın içini Ufak bir soru cevap tarzı. Ben Instagram'a mesela atayım hocam. İkimizin fotoğrafını atalım.
Yap.
Ben diyeyim sorularını sorun Sinan hocamla cevaplandıralım.
Yap, sen ne istiyorsan söyle.
Benim telefonu verebilir misin?
Sen ne istiyorsan yap. Okuyor musunuz siz?
Biz bitirdik hocam.
Sizler?
Yüksek lisans Yüksek lisans yapıyoruz.
Ha? Yüksek lisans. Aferin. Nereyi bitirdiniz?
İstanbul Üniversitesi Makine Mühendisliğini bitirdim.
Aferin.
Ben de fizyoterapi.
Hocam masöz lazım, masör lazım.
Masöz değil oğlum o masöz. Hadi bak, fizyoterapist mi olacaksın?
Fizyoterapistim zaten.
Ha süper. Ayak masajı iyi değil mi ayak masajı?
<laughs>
Ha? En önemli değil mi o şeyleri?
Kadın ayak mesajını koval.
Evet. Bir şey söyleyeceğim sana. Neresi şey bağırsak bağırsak biliyor musun onları?
Hocam.
Ayakta altında bağırsak.
O holistik o alanda uzman değilim.
Oğlum esas orası önemli ya. Allah. Değil mi Tolunay?
Allah orası önemli hocam.
Esas ayak. Bakacağım burası beyin, burası kalp, burası bağırsak. Burası işte ne o?
Ayakta da mı var hocam onlar?
Prostat. Esas ayakta var ya.
Ha.
Tabii canım. Ayaktan çalışıyor bütün şeyi. Vücudu hareketlendiren kanı burada. Sen onu öğren esas.
Ayağın Ayağın ısındığı zaman bütün vücudun ısınıyor.
Refleksoloji deniliyor.
Ayağın üşümezse vücudun da üşümez diye biliyorum ben. Değil mi?
Yo ben normalde Ayaklarım her zaman üşür.
oyun değil miydi abi?
Hayır, ayağın sıcak olunca sen de sıcak oluyorsun. Yani öyle biliyorum ben. Yanlış bilgim bu. Yanlışsa bana bu bilgiyi verin.
O zaman ben
Ayakta beyin mi var? Ayakta beyin mi var derken ne alakası var oğlum dediğimle şimdi benim?
Refleksoloji unutma.
İşime yaramaz ki hocam.
Yarar.
Vallahi yaramaz hocam. Ben Yok hocam bizden geçti.
Ya oğlum ayakları canlanır. Şimdi ne geçti?
Hocam bir soru var yine.
Sor.
Yani, emin misiniz hocam?
Söyle.
Yani bir soru var. Asabınız bozulabilir. Ben okumayayım hocam.
Ne demiş?
Ananı.
Hocam bu çok geliyor ya. İnsanın bir de şey var mesela şampuanını hangi saçla yıkıyorsun?
Hoşuna gidiyor çocuklar ya. Arap sabunu. Arap sabunu.
Arap sabunu.
Arap sabunu.
<laughs>
<laughs>
Evet yine saçlarını hangi şampuan, saçlarını hangi şampuan?
Ya bırakın bu işleri.
Bugünkü teknik bir konu gelmiş hocam. TS maçı penaltı pozisyonu diyor hocam.
Ne?
TS maçı
Trabzon'un penaltısı verilmedi. Halil Umut bugün Trabzon'u yedi.
7.
Net penaltı.
Bunu genel bir soru yapalım hocam.
Bunu TikTok'a mı gidecek?
Hocam bunu genel bir soru olarak soracağım.
Nasıl yani?
7.
Net penaltı.
Bunu genel bir soru yapalım hocam.
Abi
Bunu TikTok'a mı gidecek?
Hocam bunu genel bir soru olarak soracağım size.
TikTok.
Sinan abim benim
Tamam.
<laughs> Allah Allah.
sayfayı beğeniyor mu diyor. Bu Instagram'da sizin videolar dönüyor hocam, o sayfalar.
Evet.
O sayfalar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Süper.
Eğleniyor musunuz hocam?
Bu arada büyük ihtimalle Alihan da burada söyleyebilir bunu.
Harika çünkü
YouTube camiasında Sinan Engin'i en fazla kullanan Tolunay arkasında da ben. Tolunay böyledir.
Abi zaten kimse kullanmıyordu ki ben mesela bayağı Tolunay izliyordum.
Evet.
Oradan zaten şey yaptım. İlk biz kullanmaya başladık. Sonra her yerde görmeye başladık. Yani zaten
Bir şeylerin öncüsü olmak iyidir. Bir şeylerin öncüsü olduğunu söyleyip başka kanallarda bunun bir sene önce yapılmasını görmesinden çok daha iyi bir şey.
piyasaya yön veriyoruz ya.
Biz en azından önce olmaya devam edelim kardeşim. Biz en azından Tolunay izlediğimizi Tolunay'dan aldın Alihan söylüyor mesela, anladın mı? Bir şeyin starter'ı bizmiş gibi anlatmaya, lanse etmeye gerek yok.
Evet. Ben bayağı eskiden beri izliyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Oradan yani.
Teşekkürler. Devam.
eğleniyorum. Bazılarını da like'lıyorum hemen.
Ha.
Çok yaratıcı.
Evet. Onu görüyorlar hocam. Like'ladığınızı görüyorlar. Güzel oluyor.
Çok yaratıcı. Çok.
Etkileşimimiz muazzam hocam gerçekten yani.
Hayranlarım çok ya.
<laughs> Hakikaten maşallah hocam.
<laughs>
Çok ya maşallah. Erman abinin saçları bak ne güzel oluyormuş. <laughs> Gördün mü? Erman abi gördün mü nasıl oluyor?
Hocam bir soru daha var.
Buyur canım.
Bu birazcık terbiyesizce ama.
Söyle.
Kaç kilometre demiş adam.
Ne kaç kilometre?
Beşiktaş bu sene ne olur?
Çok güzel baltamış kendini ya.
5. veya 6. olur yani.
Adam olana çok mu hocam?
Yok.
Ya az adam olana.
Beşiktaş'a ama bu sene 5. veya 6. olur. Süper Kupayı alır.
5-6 çok hocam ya.
Daha kaçıncı olacak ki?
3'e gireriz ya.
Yok yok.
Girmez mi diyorsun?
Çok zor.
Güzel güzel jest yapmış bu arada.
Trabzon oldu mu
Sağ üstte de Instagram Sinan Engin'i yazmış.
hocam şampiyon?
E canım?
Trabzon şampiyon oldu mu?
Bence Trabzon oldu gibi. Ama bugün Trabzon'un penaltısını vermediler. Bak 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 göster bak. Bak bak görüyor musun?
<laughs>
Bak Hasan Ali'nin pozisyonuna bak bak.
El var.
İşte o pozisyon penaltı. Halil Umut hangini vereceksin kardeşim ya? Hangini vereceksin kardeşim ya? Hangini vereceksin ya? Bunu vermeyeceksin de hangini vereceksin?
Bir de varmar geldi hocam. Artık kamerayla da çekiyorlar ya.
Vardı hikaye.
Hocam bir soru daha soracağım.
Var da hikaye.
Buna göre hakikaten hani saygı kazanabilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Ronaldo mu Messi mi?
Messi her zaman.
Her zaman Messi hocam.
Sabahtan akşama kadar Messi.
Ronaldo topçu mopçu değildir.
Yok, Ronaldo da topçu. Ronaldo iyiydi. Ronaldo da büyük topçu ama Messi daha iyi.
Evet.
Sen Messi'ye benziyorsun biraz ha Tolunay.
Benim bir göstereyim hocam size. Instagram'da bir fotoğraf.
<laughs> Andırıyorsun Messi'yi.
Messi'ye benziyor mu?
Barcelona forması aldım, Messi gitti.
Burun farkıyla kaçırıyor.
Nefes almadan çıkar bakayım maskeni. İşte Messi.
Burundan fazlası var hocam. Biraz.
O ne öyle?
Tolunay daha yakışıklı.
2012 Barcelona bildin mi hocam? Messi, 2012 Messi.
Ben 2012 Messi
Aynısı ya.
Aynısı.
ya.
Aynısı vallahi maşallah.
Bu formayı aldım hocam, diğer gün Messi ben Barça'ya şeye gidiyorum dedi. PSG'ye gidiyorum dedi. Benim yüzümden.
<laughs>
Sinan Engin TikTok kuracak mı?
Yok TikTok ama takip ediyorum. Kendi videolarımda takip ediyorum. Çok tıklanıyor.
TikTok adam mıdır?
Adam değil.
Adam mı adam değil.
Lan soru mu hep?
Soru hocam, bunların hepsi soru. İnsanlar akıyor hocam. Hocam sizin kariyer planınızla ilgili bir soru var. İzniniz varsa sorayım.
Daha sor.
8 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz hocam?
Yaşarsam
Allah uzun ömür versin hocam, demeyin öyle.
Çeşme'de.
Çeşme'de. Hocam.
Bodrum'da ben seni beklerdim.
<laughs> En sevdiği futbolcu. Hocam bir ligden söyleyin, bizim ligden. Beşiktaş'tan söylersiniz büyük ihtimal. Bir de komple.
Türkiye'de.
Ha, Türkiye'de.
Ghezzal'ı seviyorum.
Bütün dünyada da olabilir.
İyi futbolcu. Dünyada da Messi.
Kimler hocam?
Messi ve Ronaldo.
Messi. Nasıl Ronaldo hocam?
Ronaldo'yu seviyorum.
Hakikaten hocam.
Messi bir numara, Ronaldo iki numara.
Ronaldo topçu mopçu değil hocam. Batshuayi Ronaldo'dan da. Hocam bak benim bir sözüm var.
Güzel bir samimiyet kurmuşlar ama.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Bir dakika.
Hocam bak benim bir sözüm var.
Hangi Batshuayi?
Ne?
Öyle mi diyorsun? Ronaldo'dan da. Hocam bak benim bir sözüm var.
Hangi Batshuayi?
Ne?
Hangi başı var?
Yo abi oyuncunun adını söylüyor ya. Batshuayi dedi ya.
Ha, bana biraz farklı geldi.
Onu söylüyor.
Benim sözüm Aa hocam bunu...
Daha bunu bir yerde
<laughs> Hocam bu özel, bu kendim soruyorum size. Ben diyorum ki kötü bir forvet arıyorsanız Chelsea'ye bakın. Ne kadar kötü forvet varsa Chelsea'de.
Hocam bravo. Bir resim çekelim hep beraber. Ondan sonra sizi yolcu edeyim.
Şuradan da çekelim. Çekiyorum hocam. Çok güzel. Bir tane daha alayım. Bir tane daha alayım. Süper.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Zamanınıza sağlık hocam.
Tamam Şimdi geçeceğim o yan tarafta.
çok teşekkür ederim. Bir isteğiniz olursa telefonum var hocam, arıyorsunuz.
Hadi öptüm.
Eyvallah hocam.
Bol bol storyleri yapsın.
Tamam,
Takipçi geldi yanınıza 3-5 tane.
İyi maşallah hocam.
3-5 tane takipçi geldi ya diyor.
Ya çok kral adam ya. Vallahi çok sorular falan da çok güzeldi. Ben bunları akşam editleyip YouTube'a atayım. Başka bir zaman arayıp yine soru cevabın daha şeyini yapabilirim büyük ihtimal. Daha kapsamlısını falan yapabiliriz inşallah.
Bence de biraz acele hareket etmişler.
Ama iyi yani, Şakalaştık oğlum. Sinan Engin'e nasıl şakalı güldürdüm lan adamı. Nasıl Sinan Engin'i nasıl güldürebiliyorum ya? Erkeğin çıkabileceği max seviye diyebilir miyiz? Diyebiliriz abi. Daha üstü yok yani.
Gerçekten.
10 numaraydı vallahi, çok güzel gündü.
Çok güzel.
Refleks ekibine de çok teşekkür ederim.
Çok güzel video yapmışlar ya.
Erdem. Efendim. Geçen gün nasıl
Yani siz yaptınız bunu. Benim alakam yoktu bununla. Siz uğraştınız. İlk gün olmadı, ikinci gün de oldu. Güzel oldu vallahi. Onun sağlam bağlantılarınız ve bunun için de çok teşekkür ederim size. <laughs> Allah razı olsun. Vallahi ağlayacağım. Adam bizi başta nasıl kovuyordu ama. <laughs> Şu an videonun editi bitti arkadaşlar. Bu son videoyu çekip atacağım YouTube'a. Sinan hocamı tanıdığım kadarıyla Instagram'dan takip edilmek gerçekten çok hoşuna gidiyor. Sizlerden tek ricam Sinan hocamı Instagram'dan takip edebilirseniz çok sevinirim. Instagram'a zaten Bilmeyenin anası. Sizler de Sinan hocamı Instagram'dan takip ederseniz Sinan hocamla daha çok etkinlik olabilir.
<laughs>
Belki başka bir gün tekrardan soru cevap başka bir şeyler yapabilir. Çok teşekkür ederim video izlediğiniz için. Lütfen Sinan abi. <laughs> Beni de takip ederseniz ayrı bir. Ama bak şu an ben konu değilim. Sinan hocamı takip ederseniz gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Benlik bir durum yok. Beni etmeyin istemiyorum. İstemiyorum ama lütfen Sinan hocamın Instagram adresi Sinan Engin.
Harbiden,
Açıklamada var.
harbiden çok
Sabitlenmiş yorumlarda var. Lütfen Sinan hocamı takip ederseniz ben daha çok mutlu oluyorum.
çok kral video olmuş.
Çok teşekkür ederim. Kendinize.
Darısı bizde Jason Momoa'yla.
Ya bu işi sizler sayesinde başardık. Sinan hocama ulaştık. Bitti. Daha üst seviyesi yok. Mesela ben şu an YouTube'u bıraksam zirvede bırakmış oluyorum.
Abi sen Jason Momoa'yla tanışırsan zaten global oynarız ya.
Ya artık orada İngilizce konuşmaya başlarım direkt.
Direkt yani. Direkt.
Bak be.
Başladık ya gole yorumlara.
Çok kral hareket yapmış.
Direkt artık.
Helal olsun lan Tolu. Çok sevindim lan sana. Vallahi kendim olmuş gibi sevindim. Yemin ediyorum kendim olmuş gibi sevindim.